Ben senin varlığını seviyorum. Yokluğunu seviyorum. Sana ulaşamadığım dakikalarda seni duymayı, seni özlemeyi, hiç görmesem bile seninle olmayı seviyorum. Hiç korkmuyorum seni sevmekten. Ben senin gülüşünü seviyorum. Her bana bakışında gözlerinde okuduğum o duyguyu, gözlerindeki gözlerimi seviyorum. Gönlünü seviyorum. Özünü seviyorum senin. Dudaklarındaki sözlerini seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ben sendeki o sıcaklığı, sana olan uzaklığı seviyorum. Yanaklarından akan gözyaşlarını, en çok da dağınık olduğu zaman saçlarını, beni arayan ellerini seviyorum.
Çi bû?
Yalnızlığımı seviyorum, sebebi sensen. Ayrılığı seviyorum, en çok da yalnız kaldığımda.
Kevnar bû.
Beni bulan gönlünü seviyorum.
Kevnarê.
Ben en çok senin bana olan sevgini seviyorum. İçimden haykırmak geliyor. Dünyaya sığdıramadığım seni kalbime sığdırmak geliyor. Ağlamak geliyor seni görmezsem. Özlemek geçiyor içimden seni. Sevmek geçiyor. İçimden sana doğru bin bir türlü yol geçiyor. Korkmuyorum seni sevmekten. Ben yalnızca seni seviyorum. Ne o muhteşem güzelliğini, ne kalbinin özelliğini, ne de seni sevdiğim için. Yalnızca seni sen olduğun için seviyorum. Ruhun için, kalbin için, aklın ve sevgin için seviyorum. Ben seni en çok kendim için seviyorum. Belki de ilk defa bencil oluşumu sana borçlu olduğum için.
Seni her şey için seviyorum. Ve sahip olmadığım hiçbir şey için. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Her dakika seninle olmayı seviyorum. Gözlerimi her açtığımda aklıma gelişini seviyorum. Her gece uyumadan önce seni sevdiğim aklıma gelince sensiz uyumayı bile seviyorum. Uyumadan önce seni düşününce ben seni en çok umutsuzluğumda beni bulduğun için seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ben seni bu şehirde olduğun için değil, benimle aynı toprağa ayak bastığın için, benimle aynı gökyüzünü paylaştığın için seviyorum. Geceleri benim yüzüme vuran ay ışığı senin de gözlerine vurduğu için seviyorum. Benim kemiklerimi ısıtan yaz güneşi sana da sıcaklık veriyor diye seviyorum. Benimle aynı zamanı paylaştığın için seviyorum. Ben seni benimle yaşadığın için, benden hiç gitmediğin için seviyorum. Beni hiç terk etmediğin için. Ellerini seviyorum Allah'a açıldığında. Kalbini seviyorum kapıları kapandığında. Ve gözlerini seviyorum her açılıp kapandığında. Bana baktığında içimde yakaladığım o coşkuyu seviyorum. Her bana baktığında seni sevdiğimi hatırlamayı seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. O kadar çok seviyorum ki seni. Yalnızca sen olduğun için aklımda kendimi bile seviyorum. Kalbimi seviyorum seni seviyor diye. Gözlerimi seviyorum seni görüyor diye. Ruhumu seviyorum senin ruhuna bu kadar yakın diye. Gülümsememi seviyorum seni düşününce. Ayakta kalışımı seviyorum sebebi sen olunca. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ben sana olan sevgimi yazan kalemi seviyorum. Senin adını yazdığım kağıdı seviyorum. Sana olan sevgime benzettiğim her şeyi seviyorum. Bana seni hatırlatan her şeyi, sana giden yolları, sana giden yolları. Bana seni hatırlatan her şeyi, sana giden yolları seviyorum. O kadar çok seviyorum ki seni. Seni kaybetme korkusu bile içinde yalnızca sen olduğun için, sana karşı bir duygu olduğu için, korkumun sebebinde sen olduğun için korkumu bile seviyorum.
Yine de korkmuyorum seni sevmekten.
Wêranek mest destê min
Yine de korkmuyorum seni sevmekten.
bûm hevalê bayê
Çünkü seni çok seviyorum. Seni seviyorum.
Mêvanê mêvana. Gotin koçerek mirî xewnekê dibîne, sera xasar xeman dipeyvîne. Dibêje û diblîne.